Takarız yani. Takalım istiyorsan. Merhaba arkadaşlar, ben Akın Tülübaş, kanalıma hoş geldiniz. Birol Başyiğit klasik girişi yaptım. Birolcum hoş geldin.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Birol Başyiğit ben.
Birol Başyiğit.
<laughs> Evet, işin makarası bir yana tekrardan videomuza hoş geldiniz.
<laughs> Selam.
Boss Kennel'dayız, İstanbul'dayız. Akın abiyle birlikteyiz. Hani'den beri şarjörü gelip bir ziyaret etme niyetim vardı. Bugüne nasipmiş. Onu gördük. Hazır görmüşken şarjörü sizlere de gösterelim istedim. En azından benim takipçilerime, büyük olasılıkla senin takipçilerin şarjörü biliyordur.
Evet. Bir iki kez evet videosunu koymuştum.
Çok güzel, genç, yüksek, atik, dinamik, yani birçok özelliği bir arada barındıran bir köpek. Benim de bu boyutta bu kadar hızlı köpekleri görmek hoşuma gidiyor.
Evet.
Karakterini de çok beğendim. Genç, böyle kanı kaynayan bir köpek.
Enerjisi çok yüksek bir köpek.
Aynen.
Bu arada ben dişiyi salayım önce. Bu arada dişiyi de şöyle ufaktan göstereyim. Dişimiz Avrupa, İtalya gidip Avrupa şampiyonu olduğumuz Herkül'le Mini'nin kızından olma.
Hı hı.
Bir batın yavru aldık. Gel kızım.
Aa, bizim senden birlikte yaptığımız videoda bunların yavru halleri var.
Var.
Aynen.
Bravo. Yavruluk halleri var.
Büyümüşler.
Bir batın yavru yaptı. Sonra da yanıma getirdim. Çünkü tam aradığım kafa ve vücut formatına sahip. Karakteri de çok hoşuma gidiyor. Hadi kızım gez biraz. Bu arada şarjör için şunu söyleyeyim. Şarjör benim hayatımda gördüğüm en hızlı çoban köpeği.
Bunu ölçümlerle bir şekilde ispatlayacağım. Yani nasıl yapacağım bilmiyorum ama ya ATV'nin yanında ölçeceğim ya şeyde
Bu boyutta mı yoksa tüm boyutlar için mi? Tüm boyutlar için çok iddialı bir cümle olur.
hepsi fark etme. Hiç. Çok tabii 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 net.
Bak ölçeriz.
Net. İşte onu yapalım. <laughs> Enler konusu var burada. Şarjör için şöyle bir hikaye var. Bunu birkaç kez anlattım. Salacağım şimdi de onun için açtım. Avda bu 1 yaşındayken avda tazılarla aynı anda fırlıyor. Tazıları geçip tavşana kafa atıyor. Yani kısaca anlatıyorum bunu.
Ziya diyeceğim şimdi.
Aynen öyle ama bunu ben anlatmıyorum.
<laughs> Biraz Didar, şu köpeğin bir kafasını bir göster, bir yakına gel de bir görsünler.
Avcılar anlatıyor.
Bu boyutta kafası, bu boyutta gövdesi olan bir köpeğin tazıyı geçmesi.
Didar bir yakın gör. Aynen öyle. Bak.
Bak Ziya'yı eklerim buraya editte.
Abi şöyle düşün.
Aslan kadar aslan.
Her tazı o kadar hızlı değil.
Anladım, <laughs> tamam.
Ve muhtemelen bilmiyorum tazılar neden sprinti bıraktılar ki yetişti diye düşünüyorum. Belki de bundan korktular, biraz yavaşladılar ve bu geçti. Her şey olabilir ama ben şunu gördüm. Bu köpek gerçekten gördüğüm en hızlısı. Bunun için onu söyleyebilirim.
Tabii çok hızlı bir köpek. Ben işin esprisindeyim bu arada arkadaşlar.
Yani hadi koşun, hadi koşun.
Ziya derken şimdi zaten göreceksiniz. Bu boyutta çok dengeli. Bak dişi oraya şey yaptı, koku bıraktı.
Hemen gitti bak.
Acayip de kızancı psikolojide bir köpek.
Fena.
Herhalde eşleştiriyorsun bu aralar.
Şu an evet birkaç tane eşleşme yaptım.
Çok hazır.
Dişi de kızana geliyor.
Hı hı. Kokluyor onu. Herhalde kızanı yakın.
Tabii.
Baksana Akın abi, hakikaten tay gibi maşallah var. Ki çimen.
Sağ olasın. Bunları eşlemeyi planlıyorum. Bir sonraki dönemde. Şu anda değil.
Hı hı.
Şu an kızana geliyor. Ama eşlemeyeceğim.
Evet, belli oldu.
Bir sonrakinde eşleyeceğim.
Şarjör kaç aylık şu anda?
Şubat tam bu zamana kaç ay geçti? Yani Şubat ortası doğumlu.
Evet, yani aşağı yukarı 8 ay 7 ay civarı koyabilirsiniz. 8.
20 aylık, 19-20 aylık şu anda.
Maşallah hakikaten çok dengeli, güzel bir köpek. Vücut anatomisi olsun, baldırlarının büyüklüğü olsun, salıyla, yüksekliğiyle çok orantılı, hoşuma gitti. Ön kolları falan da çok güzel.
Ekstrem özelliği şu. Çok bütün bir köpek diye belli etmiyor. Bu yüksekliğe göre çok büyük bir kafa ve ağzı var.
Evet. Şimdi senin köpeklerine göre biraz daha az dudaklı ya.
Evet.
Böyle sarkık bir dudağı olmadığı için belki öyle görünüyor ama hakikaten çok hoşuma gitti.
Tabii.
Çok yakışıklı bir köpek. Böyle powerful bir köpek. Hatta şey yapalım. Şarjörle bence müsait bir anda senin kanala gidelim abi, böyle bir Üsküdar meydanı olur, kalabalık bir yer olur. İnsanların şarjöre karşı bir tepkisini çekelim.
Çekelim.
Üzerine de şarjörün GoPro'yu koyalım. Bir görelim bakalım insanlar böyle bir boyutta köpeği görünce ne yapıyorlar, nasıl tepki veriyorlar.
Ne yapıyorlar?
Hakikaten yıllardan beri bu işe emek veriyorsun. Bu anlamda bu emeği her zaman takdir ettim ben. Dişi de çok hoşuma gitti.
Dişi 8. jenerasyon.
Yılan gibi maşallah.
Erkek de 6. jenerasyon. İmparatordan.
Aha.
Urfa'da babası, annesi Urfa'da. Minik kuşun işte torun çocuğu oluyor. Şarjör. Dişi de işte minik tarafından İmparator Boz tarafına bağlanıyor.
Hı hı.
Keyifle böyle seyretmesi bile, yani çayı koy otur seyret.
Evet.
O tarz köpekler. Ve şarjör köyde büyüdü, koyunda büyüdü. Yani köy köpeği olarak büyüdü. Karakteri çok iyi. Yakında da bu arada bunu da ilk defa söyleyeyim. Önemli bir dizide rol alacak. Ve 10 bölümlük bir anlaşma yapacağız.
Süper.
10 bölümlük çok iyi bir filmde, yani bir dizide oynayacak. Anlaşabilirsek tabii şartlarda. Çünkü seviyorum, seviyorum bu işleri.
Medya senin işin ya. Yapıyorsun bu medya işlerini ya. Bu arada imparatorla aralarında hasımlık var herhalde. Bir husumet nereden başladı?
Şimdi gençler birbirine uçtular. Yan yana kafeslerdeydiler.
Aha.
Bütün gün birbirine nefret oluşturmuşlar. Şimdi ayırdım. Dikkat ettiysen şarjör en başta o ortada duruyor.
Evet.
Çünkü nefret oluşuyor ve hiyerarşi. İşte Hayabusa'yı da üst bölüme aldım. Yani birbirlerinden uzak koyuyorum ki nefret oluşmasın diye ama ister istemez birbirlerine erkek köpekler gider yapıyorlar.
Evet. Bu arada hakikaten kafes sistemin olsun, bu salım alanın olsun. Ben çok seviyorum senin çiftliğini. Doğanın da içinde karşıda böyle rüzgar türbinleri var arkadaşlar.
Evet. Alt tarafı da bu arada bak şu kulübenin <coughs> alt tarafını da şimdi tadilata aldım.
Gerçekten. Hı hı.
Orayı da toparlıyorum. Bir sonraki video çekeceğimiz yer orası olacak. Orası buradan büyük metrekare olarak. Genişliği daha fazla ve hayvanlar daha rahat depar atabiliyor. Bir de dış olayları görebiliyorlar oradan.
Evet.
Daha deparlı olacak. Şarjör.
Şarjör çok yakışıklısın ya sen. Hay maşallah sana, nazar değmesin.
Gel bakalım. Berivan. Berivan. Ay benim güzel kızıma. Ay benim güzel kızıma. Tombiş benim kızım, tombiş.
Ağzı falan çok acayip hoşuma gitti.
Evet.
Senin eski köpekleri gördüm. Bak kız, kız oyun yapma.
Evet. Eski Berivan'ı andırıyor.
Aynen andırıyor. Hakikaten. Bak, bak, bak oyunlara bak.
Şşt. Usludur kız. Şımarma. Şımarma. Şarjöre bak şarjöre. Koş benim oğluma.
Ya zaten sağlığı, neşesi, keyfi yerinde.
Şarjörü çek, şarjörü, şarjörü çek, şarjörü bak. Hadi benim oğlum babası iyisin onu.
Neşesi, sağlığı, keyfi yerinde olduğu zaman hayvanlar işte böyle mutlu oluyorlar abi.
Evet.
Maşallahları var hakikaten. İkisi de birbirinden güzel.
Teşekkür ederim.
Bu eşleşmeyi yaparsan belki bir yavru yazılırız. 500-500 taksitle.
Hediye ederim sana.
Evet abim benim be. <laughs> Sağ olasın.
Buradan hangi köpekten yavru istersen hediye ederim.
Allah razı olsun. Söylemen yeter. Ben
Yavrular şöyle 2-3 aylık olup ortaya çıksın. Beraber seçelim. Yani şöyle söyleyeyim Birol. Bunların yavrusunu gözüm kapalı her dostuma hediye edebilirim. Çünkü beni yanıltacak bir köpek değil bunlar.
evet.
Yani işlenmiş, çalışılmış köpekler.
Valla bu eşleşmeyi ben de merak ediyorum. Çünkü şimdi izleyenler sohbetten de sıkılmasın diye böyle çok işin üretim detaylarına falan da girmek istemiyorum.
Tabii tabii aynen.
Zaten hayvanların görselleri bunu söylüyor. Ama senin o dişinin salı, post yapısı, kafa yapısının biraz daha şarjör anatomisindeki bir köpekten birleşince nasıl bir sonuç çıkacağını merak ediyorum ortaya.
Daha ileri gideceğini düşünüyorum ben de. Aynen öyle. Yani hayal ettiğimiz köpek mesela şarjöre göre bu dişinin artıları var.
Dişiye göre şarjörün artıları var. Çok böyle tam oturacak.
Aşağı yukarı son 5 yıldan beri genel köpeğin dişi formundaki köpekler.
Bravo.
Şarjör o formun bir tık dışında olan bir köpek.
Evet.
Sen bu köpeği üretim seleksiyonuna kattıysan muhakkak bunun bir sebebi vardır. Bir upgrade yapacaksın herhalde.
Söyleyeyim. Tabii ki taze kan artı hızı arttırmak. Şarjörün bireysel bir özel hızı var söylediğim gibi. Bir de şarjör, Birol, gerçek söylüyorum, çok sert bir köpek.
Evet, belli canım.
Yani şöyle söyleyeyim, hani kurtçu işte şu şu özellikler sayıyoruz ya. Bu köpek o köpek. Yani şanzımanda doğuştan R siz direkt dalayım.
Aynen.
Yani kafadan kırık.
O zaman kafesten çıkınca neler yaptı diğer köpeklere burada bir izleyenler görsün onu. Bir koyalım GoPro görüntülerini. İmparator'a gidip nasıl kafa tuttu.
Aynen öyle. <laughs>
Bir de şeyi de maske koyuluğundan falan, postundan. Bence bak abi mesela şu gerçekten çok sevdiğim bir post benim.
Evet.
Ne çok kaba ne çok cıbır. Bir çoban köpeğinde üşümeden görsel olarak da çok estetik gösteren post.
Tabii.
Tamam sen dişe gidip oynamak istiyorsun farkındayım ama <laughs> izleyenler de seni izlemek istiyor.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Şu göz mesafesi var ya. Ne kadar geniş görüyor musun?
Şöyle bir elimi getireyim de bir kafanın yanına bir bakın arkadaşlar.
Bak tabii tabii.
Şöyle bir üstten bir çeksene.
Bak.
Didar. Bak gel ki benim ellerim voleybolcu eli, yani fırıncı küreği gibi el var bende abi.
Bak somağa bak ne kadar büyük.
<laughs> Evet.
Bak. Ve geniş arası. Ve bu köpeğin 3 yaşında nasıl bir kafa olur Birol? Bak 19-20 aylık.
Peynir tenekesi gibi.
Yani aynen öyle, öyle bir tarif var ya, bravo bravo.
Gaz yağı tenekesi mi diyorlardı Anadolu'da. <laughs>
Gerçekten ve elleri de büyük bak. Yani bu şeye göre köpeğin eli de büyük.
Evet, onu da gösterelim.
Bak.
Şöyle meşhur hareket var ya, şunu da yapalım. Yumruğumu yanına.
Aferin benim oğlum babası için.
Oğlum sen güzel yavrular mı vereceksin sen he? Bebişlerin mi olacak senin?
Aferin benim.
Akın Bey, hayatından toplamda kaç köpek geçti?
Valla çok.
Saylan desem Recep İvedik hesabı.
<laughs> Valla çok.
<laughs> Mezgit, Lüfer, Kalkan.
Aynen öyle. Hepsini sayarım.
<laughs> Vallahi hakikaten.
Ama hayatında kaç köpek iz bıraktı?
Dersen.
Bu çok önemli bir şey.
Evet bak o kilit soruydu.
Bir sonraki videomuzun konusu da bu olsun.
Tamam öyle yapalım. Vallahi kısa ve tadında bir video oldu. Şarjör ve genç dişimizin adı neydi?
Berivan.
Berivan. Hakikaten Berivan da eski Berivan'ın görüntüsünü çok hissettiriyor.
Andırıyor.
Onu da bir gösterelim. Gel Berivan. Gel kızım. Gel bakayım gel. Gel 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 gel. Gel şunun bir sen o suratı bir göster.
Somaktan bir çek abicim şöyle ha.
Sonra Berivan'ın da bana bir fotoğrafını at. Onu da buraya bir koyalım.
Atayım abi. Atayım. Aferin.
Kaç sene sonra yeni Berivan'ı da göstereyim. Biraz daha yakına gelsene Didar.
Aferin kızım dur.
Dur şöyle bir sal kafanı kızım sen.
Aferin.
Heh, bak. Şöyle yan profilden. Kaç yıl geçti diğer Berivan'dan bunun arasından?
Berivan 96'lı.
Ne diyorsun ya?
Tabii canım. Zaten torunu bu da onun. Yani 9-10 jenerasyon torunu.
Süper.
Berivan'ın.
Yani demek ki üretim ıslahı yapıldığında, doğru damızlıklar seçildiğinde kaç kuşak sonra aynı tipte köpeklerin çıkabildiğini gösteren bir örnek olmuş olsun bu da.
Kesinlikle. Yani şöyle bugün hani ırk konusuna çok girmeyeceğim.
Gencecik bir dişi.
Sadece kısaca şunu söyleyeyim.
Evet.
Hani anlattığımız bir boz çoban köpeği, bir ırk var. Islahını yaptığımız, tescilini yaptığımız ama halen de hep çalışmaya devam edeceğimiz o işte çok doğru bir dişi.
Evet.
Bu dişi kafa olarak bazı eksikleri var. Anatomik olarak o eksiklikleri şarjör kapatacak. Şarjörde benim gözümle gözüken bazı eksiklikler var. O eksiklikleri de bu dişi kapatacak diye düşünüyorum. Bakalım yavruları gelecek yıla yavrusunu alacağız. Bakalım yavruları nasıl olacak?
Evet, yıllar çok hızlı geçiyor. Ben ilk Akın abiyle tanıştığımda sene 2005'ti. Çamurda, Çapak'ta burada uğraşan bir adam vardı. <laughs> Hatta neydi o şeyin markası?
Citroen C15, sonra senin gelip bindiğin beraber Günan abiyle geldiğinizde Daihatsu Feroza.
Aha. Daihatsu Feroza ile bizi almıştı o zaman imparatorlar, daha sonra panzerler vesaireler, o kadronun olduğu dönem vardı.
Tabii Herkül. Tabii.
O dönemden bu döneme 2021'e geldik. 16 sene geçmiş. 16 sene benim bildiğim uğraşın ki ondan öncesi de var.
Birkaç yılı daha var. Yani böyle net üretim anlamında ama evet evet.
Kıza baksana, dişi de Didar. Bak ne kadar güzel gidiyor. Ya diye maşallah.
Kızım
Koş kız. Koş.
tüyünü müyünü tam yapmış.
Evet, yakında kızan o.
Şarjör.
Ayı şarjör.
Güzel anlaşıyor şarjör dişilerle, onu seviyorum.
Bence güzel bir eşleşme olacak. Ben 87 ve üzerinde hızlı doğru köpekler bekliyorum.
85. Bravo. Bu yükseklikte olsun. Az sallı olsun. Kafa bu olsun.
Evet.
Yani renk bu olsun. Ben bu rengi seviyorum biliyorsun.
Bir de şunu da merak ediyorum. Genetik baskınlığı hangisi sağlayacak?
Evet.
Ortada mı buluşacaklar yoksa bir baskın genetik olacak mı? İşte üretmeden bilemiyoruz.
İnşallah ikisi de olur. İnşallah ikisi de olur. Çünkü bunun genetiğini de çok istiyorum ben. Yani bunun ataları dediğim köpeklerin genetiğini de çok istiyorum.
Hı hı. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak, ben de merak ediyorum.
Enteresan. Evet.
İşte benim her zaman her videomda diyorum ya, üretime, üreticiye saygı duymak lazım. Çünkü gerçekten ürettiğin zaman abi, mesela biz burada kafamızda bir matematik yapıyoruz.
Kesinlikle.
Bazen o matematik tutuyor, bazen tutmayabiliyor.
Evet.
Bunu yaşayarak.
Bu seviyede ıslah edilmiş köpeklerde çoğunlukla tutuyor.
Tabii tabii tabii.
Çünkü geriyi biliyorsun ya, ama ben bu köpeğin geçmişini bilmesem, bununkini de bilmesem 10 tane de 2 tane tutturabiliyorum.
Aynen. Evet.
Ama geçmişleri bildikçe bu sefer ne yapıyor? Tutmaya başlıyor. Suyu bitmiş.
Kesin.
Şarjör.
Susadın mı oğlum? Susadın mı? Gel.
Evet. Videomuzun kapanışını yapalım.
Yapalım abi. Hızlı bir giriş ve hızlı bir çıkış oldu.
Hızlı bir çıkış, evet.
Aynen, enerjik bir video oldu yine.
Sevgili arkadaşlar, bir sonraki videomuzda Birol Başyiğit'le beraber yapacağımız bir sonraki videomuzda hayatımdan kaç köpek geçti?
Cevabı olarak da hangileri iz bıraktı?
Yani ben iddia ediyorum hayatından geçen her köpeğe bir saniye yer vererek bir tane slide gösterisi <laughs> yapsak, müzik koysak kaçıncı dakikada millet sıkılır biliyor.
Yok. <laughs> Yok. Ya 5 tane hayatıma tam iz bırakan köpek olmuştur.
<laughs> Tamam, iz bırakanları yapacağız ama tamamını yapsak slide ne kadar sürer acaba? He?
Çok olur. Ya şöyle bir matematik yap. Sen bana söyle. İmparator Boz'dan 200 yavru aldım.
Kapat kapat videoyu kapat. <laughs>
100 tanesi damızlık olsa, 50 tanesi dişi olsa, 50'si erkek, 50 köpekten 15 yılda kaç köpek türer? Yani binlerle ifade edilir. Matematiksel hesap, hani 10 tane de bir tane ürese 1000 köpek yapıyor.
Evet.
Yani böyle kaba kaba gittiğimiz zaman çok köpeğin içinde bu kan var. Bu bir emek. Ya işte diyorum ya, İstanbul 4. Havalimanı burası. Bakın. Boşa dökmedik bu saçları.
Eyvallah.
Birolcum teşekkür ediyorum kardeşim.
Abicim dur. <laughs> Sonra burada yapacaktın.
Sağ olasın. Şöyle bilek güreşi yapalım.
Aynen. Serbülent var.
Serbülent Hoca ile yapamadılar.
<laughs> Yaparız onu da inşallah bir ara.
Ben yaptıracağım onu da inşallah.
Eyvallah. Allah'a emanet arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çünkü bu tarz içeriklerin desteği beğeni ve yorum. Siz beğeni ve yorum yaptığınız zaman eleştiriye de her zaman açığız.
Evet.
İnsanlar hakaret etmediği sürece eleştiri bizi başarıya itiyor.
Kesinlikle.
Çünkü çok mantıklı ve çok güzel yorum yapan insanlar da var.
Ben onu da söyleyeyim, bravo.
Ben kesinlikle bunu...
Eskiden eleştiriyi çok sevmiyordum. Çünkü bir beklentim, bir şeyim yoktu. Videoyu çekip atıyordum biliyorsun. Yani şu anda şurada çekiyorum, şak diye YouTube'a atıyordum.
Evet.
Şimdi eleştirileriniz, beni yönlendirin. Beklentilerinizi yazın. Bunu çekin, bunu çekin. Bunlara çok önem vereceğiz. Her yorum tek tek okunacak. Tarafımızdan değerlendirilecek, düşüneceğiz ne yapabiliriz diye, nasıl geliştirebiliriz diye. Tek işte Birol'un söylediği gibi, yani hakaret içerikli veya bu konunun dışındaki şahısları buraya getirmeyin. Yani kaos oluşmasın.
Evet.
Biz mutluluk ve enerji dağıtmak istiyoruz. Çok teşekkür ediyorum Birol'cum.
Kesinlikle o. Bir de yeni bir kanal listesi geliyor Akın Tülübaş'ın kanalına. Anadolu'daki Hayatlar. O seri de çok yakın bir zamanda başlayacak.
Evet. Enteresan işler olacak.
Takip edin, güzel şeyler çıkacak orada. Allah'a emanet.
İnşallah. Görüşürüz arkadaşlar.